Herkese merhaba. Odaklanma kitabının dördüncü videosundayız. Beşinci ya da. Aksilikleri aşma ile ilgili. Bölüm dört. Siz bir galipsiniz. Hayatın sınavları sizi yenmek için değil, başarıya ulaştırmak için. Tabii öğrenmeye açık olursan. Değiştirirsen kendini. Önemli olan sana ne olduğu değil, senin ona karşı ne yaptığındır. Başlayalım bölümü okumaya. Bir tane kişiden bahsetmişti bir e, adamdan. E, şöyle diyor o adam. Tabi adamın hikayesini falan filan anlatıyor, başarılı bir herif. Hayal edebileceklerinizden çok daha fazla kapasiteye sahibiz. Zor zamanlar sizi adım atmaya ve sizin hayatınızı geçirmenizi bekleyen yeni düşünceleri içeren içinizdeki kutsal alana, alana kadar derinlere inmeye zorlar. İçinizdeki kutsal alana kadar derinlere inmeye zorlar. Hak ettiğiniz hayatı yaratmak için birkaç engelin sizi durdurmasına izin vermeyin. Yani bu ne demek? Şu demek. Neden e, çok başarılı insanların hayatında böyle bir çöküşler oluyor? Ya da ya da ne bileyim böyle bir, çünkü şundan dolayı oluyor yani, sen de düşünebilirsin tabii. Bu tür e, sıkıntılar o kişileri konfor alanlarından çıkarıyorlar. Ve konfor alanından çıktığı için aslında bu kadar başarılı oluyor. Yani beyni başka bir modda çalışıyor. Risk almaya çok daha elverişli oluyor. Yani bunun yolu da dediğim gibi e, konfor alanından çıkıp gelişme alanına kafanı sokmak. Durgunluk dağıtıcılar. Şimdi şunlar seni motivasyonunu kaybettiriyor. Birincisi olumsuz haberler. Medya ve bilgi paylaşanlar olumsuz habere bayılır. Çünkü bu ilgi çeker. Yani bir köpeğin e, insanı e, ısırması değil, bir insanın köpeği ısırması ha, e, haber yapılır ve insanın dikkat devresi en fazla korku şeylerine aktiftir. En fazla buna ilgi şey yapar. Çünkü hayatta kalmanla çok ilişkili. E, hatalarınızdan ders çıkarıyor, çıkarın ve tekrarlayın. E, tekrarlamazsanız çöp. E, olumsuz haberlerden kaçının, sezgilerinize güvenin, tetikte olun fırsatlar için, öğrenmek için. Her şeyden bir şeyler katabilirsiniz kendinize. Tecrübeli insanların videoları olabilir. Bunlarla görüşün, fikirlerini alın, makalelerini okuyun. Kendinizi sürekli geliştirin yani. Bunlar sizi durgunluktan çıkaracak şeyler. Yani durgunluğu dağıtacak şeyler. Ee, Rezerv oluştur diyor kendine, yani bilgi rezervi, kitaplar, ne bileyim fikirler, yaz, yazılar, yani kendini meşgul edecek şeyler kendine e, bul. Film, dizi de olabilir bunlar, kaliteli. İşte sezilerinize güvenin. Bazen çok fazla fikir birliği zayıf kararların alındığı ya da hiç karar almadığı noktalara götürür. Bu iyi değildir. Yani içinden bir şey diyorsa onu dinlemek gerekiyor. Eğer terbiyelenmiş bir haldeyse ve de yani ilerisini görüyor. İçinden bir istek varsa yani onu çok da susturmamak gerekiyor. Yani bir de yani şey e, hayvani dürtüler var. Ondan bahsetmiyorum şu an burada. Kendi işinize sadık kalın. Etraftaki parlak nesnelerden kaçının. Zaten sosyal medya sürekli böyle bildirimlerle olsun bilmem neyle olsun çok şaşalı bir dünya. Oradan ne kadar sadeleşip oradan ne kadar e, teknolojik diyet yaparsan, yani yeme diyeti gibi teknoloji diyeti, sosyal medya diyeti, bu bayağı bir dikkatini dağıtmasını engelleyecek. Durgunluktan da çıkaracak. Zevk alacağın başka şeyler oku, bul ya. Oo, şöyle bir şeyler yazmış. Bayağı güzel şeyler yazmış. Okuyalım. Norman Glass diye bir adam. Ça- e, zihinsel stres genellikle olumsuz inançlar nedeniyle oluşur. Bunlar genellikle enerjimizin doğal akışını bloke eden stresli bir gerekenler veya gerekmeyenlerdir. Size bir örnek vereceğim. Bir öğrencim vardı. Çocukken babasının telefonunda İngiltere'deki durgun nedeniyle ailedeki tüm çocukları besleyemeyeceğinden bahsettiğini duymuştu. altı yaş haliyle beslenenlerden birinin kendisi olması gerektiğine karar verdi. Babası sadece içini döküyordu, döküyordu ama duymuş. Aman tanrım, eğer bütün çocukları beslemeyecekse beslediği çocuklardan biri olmak istiyorum diye düşünmüş. Böylece mükemmel örnek bir çocuk haline geldi. Derslerinden tam not aldı, lisede öğrenci başkanlığı yaptı, gönüllü çalıştı, yatağını yapmak, mutfağını temizlemek, güzel giyinmek gibi bir sürü ders dışı faaliyet yaptı. Ama iç dünyasında hep sinir krizi geçiriyordu. Sürekli stresliydi. Eğer iyi olmazsa her zaman kötü bir şey olacağından korkuyordu. Tanıdık geliyor mu bu hikaye? Bir süre sonra ona danışmanlık yaparken bu koçluk programından ne elde etmek istersin diye sordum. Daha fazlasını yapmak istiyorum dedi bana. Hayatını daha hayatını olduğu gibi anlat dedim. Ee, hayatın daha çok şey yapmaktan ibaret olmadığını düşünüyorum. Bence ilk önce neden bu kadar çok şey yapmak zorunda olduğunu düşünmeni keşfetmelisin. Yani niye sürekli, yani niye bu kadar çaba gösteriyorsun? Yani niye eksik hissediyorsun? Bunu değiştirmen lazım.
Niye kendine güvenmiyorsun? Ö- temelde çünkü bir inancın var. O inancı değiştirmen lazım. Güvensizlik olabilir. Ee, özde yatan inançlar. Bu da hep insanlara da aslında fark ettiğin ya da kendine sürekli söylediğin şeyler, inançların bu fikirler yani düşünceler. Ben böyleyim, ben şöyleyim diye. Ya da ne bileyim ee, işte hayata yaklaşırken, yorumlarken hep baktığın kalıplar. Bu düşünceleri değiştirmek gerekiyor. Temelde yatan inançları. İşte bu ve bu düşünceleri kesip atman lazım diyor. Kim olmamız veya olmamamız gerektiğine ilişkin sınırlayıcı inançların terk edilmesi gerçekten önemlidir. Ha, olmama da var. Yani bunu yapma rezil olursun. Bunu yapma şöyle olur. Bu şöyle yapma. Yap, yani hem olmanla ilgili hem olmamanla ilgili çok fazla sınır, sınırlayıcı inanç var. Ve bunlar atalardan gelen şeyler yani. Atandan öğrendiğin şeyler ya da kültüründen. Ya bunun dinle de belki ne kadar ilgisi var sorgulanmalı ya da bilimle ne kadar ilgisi var ya da etikle ne kadar ilgisi var. Hep deşilmeli yani bunlar. Üzerine düşünülmeli. Bazen ailemiz ve çevremiz ne şekilde olmamız gerektiğini bize dik- dikte eder. Bazen kendi kendimize verdiğimiz bir iç karar, şu an dünyada çok fazla stres var, ekonomi yavaşladığında, trafikte, öfkede veya kalabalıklar içinde görüyoruz. Ee, ya da mesela şöyle bir inancın varsa mesela hayat zordur, hayat mücadeledir. Sürekli kendine mücadele ve sıkıntı yaratıyorsun aslında. Yani neye odaklanırsan onu hayatına çekiyorsun yani. Neye odaklanırsan ona daha fazla dikkat ediyorsun. Neye, neyi düşünürsen onu kendine doğru, o durumunu ara kendine itiyorsun aslında. Ya bilinçaltın da böyle yani o ortamları arıyor. Tercihlerinde bunu gözün önünde bulundurarak yapıyorsun. Yani kendine çekme. Belki de çekiyorsundur. Bilmiyorum böyle bir şey var mı? <laughs> Çok mantıklı gelmiyor ama yok diyemem. Ee, ama yani sen de oraya gidiyorsun aslında. Ya aradığın şey, yani hem aradığın şeyi sen sürekli seçiyorsun ya aradığın şey gerçekliğin oluyor ve de aradığın şey de sana doğru yaklaşıyor yani. Ve arada ilginç bir bağlantı oluyor. Ya da sadece sen ona yaklaştın zaten büyük bir şey yani. İşte başka bir yolunu bulun. Bu inançlarını değiştirmek için. Ya mesela işte yani bu inançlardan kurtulmak gerekiyor ya. Ya kim dedi ki sana bu hayat zordur? Kim diyor mücadele gerektirir? Yani neye göre? Belki de çabalamadan da bir şeyler başarabilirsin çok fazla. Ya başarırsın, o kadar yüksek çıta koymaya ne gerek var belki de.
Yani niye mükemmel yapacaksın ki? Niye mükemmel bir evin olacak ya da mükemmel bir maaş alacaksın? Çok iyi bir okulda okuyacaksın. Bunların üzerine hep düşünülmeli. Bu sana göre mi? Sen belki sadelik seviyorsun, belki basitlik seviyorsun, belki daha kolayı seviyorsun yani. Gibi. Ama bu da tembelliği etmemesi gerekiyor yani. Sonuçta elinden gelenin en iyisini yapma e, karakterle ilişkili olan bir şey yani. Devam edelim. Şimdi başka bir yol bulun. Yani düşünceni değiştirecek başka bir yol. Esnek düşünme aslında. Çok önemli bir beceri. Yani farklısını düşün. Tersini düşün yani. Başka bir inanç şekli düşün ya da. Belki de hayat mücadele gerektirmez. Ben böyle düşündüğüm için kendi işimi zorlaştırıyorum de. Ya da belki de bazı şeyleri kabul etmem gerekir. Bunu mücadele olarak görmemem lazım o zaman. Bir saniye. Evet, devam ediyoruz. En son başka bir yolunu bulunma söyledim. Şimdi sorun çözücü. Ee, işte bölümün sonunda okuyacağım birazdan. Aksiyon adımları var. Ve aslında sorun çözmek mutluluktur diye de bir video attım. Yani sorun her zaman için çıkacak karşınıza. Ee, hedefin yolunda da sürekli çıkacak. Sınav anında da olabilir. Her zaman olabilir. Bunu kabul etmek gerekiyor. Sorun olacak. Ya da olmayabilir. Yani sorun çıkarsa kabul etmek gerekiyor. Hazırlıklı olmak gerekiyor yani. Kötü senaryolara hazırlanmak. Tedbir almak. Eğer boşsa tedbir alamıyorsan kabullenmek. Kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanın ve kontrolünüz dışındakileri kabul edin. Değiştirebileceklerini yani değiştir. Devam edelim. Şöyle bir yine e, Amerikan Biographic Institute tarafından yılın kadını seçildi. Bir Luan diye bir e, kadın. Şöyle e, tavsiyelerde bulunmuş. Yaşamınızın kafesiniz olmasına izin vermeyin. Kendinize öğrenme konusunda izin verin. Yani rahat bırakın kendinizi aslında. Acil durumlar, acil durum freninizi sürekli devrede tutmayın. Yani sürekli stresli bir şekilde, sürekli savaş modunda, sürekli kaçma modunda yaşama yani. Kendine zulmetme, planını uygulayacağım diye, hedefimi oturtturacağım diye. Harcama yani kendini. İnandıklarınız için ayağa kalkın, yoksa kendinize herhangi bir şey için düşmüş bulacaksınız. Ya inancın için kalkacaksın abi. Her şey seni düşürebilir. Yani eğer kontrolü eline almazsan en ufak olaylar bile seni çökertebilir. Yani hassassın, kırılgansın çünkü ama inancın seni kaldıracak. Takmamayı da seçebilirsin böyle.
En önemlisi kendinize ve başarılı olmak için inanılmaz kabiliyetinize inanın. Dediğim gibi bu kabiliyet, beceri geliştirilir. Sorun çözücü. Bir, benim sıkıntım nedir? İkincisi, eylem planı için bunu yapıyoruz bu arada. En iyi gören eylem planı için, en iyi eylem planı için. Sorun çözücü. Benim sıkıntım ne? Durumunuzu doğru bir şekilde tanımlayın. Unutmayın, kısa, öz ve açık olmalı. İki. Soruna karşı koymaya karar verin ve onunla baş edin. Onunla başa çıkın. Korkunuza karşı gelmek için bir karar vermek, ileriye doğru atılmış büyük bir adımdır. Sağlığınız, iç huzurunuz için şimdi karar verin. üç. Arzuladığım sonuç nedir? Yine tercih edilen sonucu net bir şekilde tanımlayın. Kapanışı canlandırın ve bu aksinin üzerinden geldiğinizde elde edeceğiniz başlıca avantajları tanımlayın. Yani bu engeli geçince ben neler, neye kavuşacağım? Bir kelimeyle bu aksilikten başarıya kurtulduğunuzda nasıl hissedeceğinizi açıklayın ve bunu hissedin sürekli. Yardım, yani bittiği zaman ne olacaksın sen? Yardımcı olacak bilgilere ihtiyacın var mı? Varsa oku kitaplardan, araştır, sözde, sözleşmeleri gözden geçir ya da ne bileyim videolar, YouTube videoları bilmem ne olsun, eğitici video, videolar. Bununla kendini destekle, kendinin koçu ol, eğitimler alabilirsin yine. Kendi başıma ne yapabilirim? İyi yapabildiğiniz özel eylemleri listele. Başka kim bana yardımcı olabilir? Sana destek olacak kişileri şey yap. Hem birebir yanında olabilir hem de bunları hani stres egzersizinde de vermiştin ya, bunları hisset. Bunların desteğini hisset kendine. Bunlar için de çalış yani. E, ve şu an hangi özel adımları yapacağınızı yaz. Ve ne zaman başlayacağın tarihini at. Kapatma ne zaman olacak ve başla. Unutma ki huzur korkunun diğer tarafında. Onuncusu da sonuçları gözden geçir ve kendini kutla. Kendine iyi bak Vedo.